Artık renk menk ölmüş ya telefonlarda. O sesini azıcık biraz daha e, şey etsen. Eğer senin baş parmağın konuşuyor, ben sizi fark etmiyorum. Alem buysa kral sizlersiniz oy oy. Dün, dün tabi adamlar konuşuyordu burada. Yusuf da diyor ki amca diyor bunlar birbiriyle diyor e, arkadaşlık teklif ediyor. Ya diyorum Yusuf boş ver. Sana, <laughs> sana lazım bir şey varsa içinde sana söyle.
Ne diyor ne diyor?
Ya şimdi hani içine bazen içine birbirine yazı da yazarlar. Anladın? Ben dedim ki Yusuf sana içinde bir şey lazımsa e sen de söyle. Sen de iste canım yeğenim. Ya amca dedi bunlar felaket ben amca. Ee, sana kulaklık vereyim mi? Kulaklıkla dinleyecek misin? Ne bileyim yani bir şey de dinleyeceksen dinle yani sıkıntı yok benim, bizim için. Bizim açımızda bir sıkıntı yok. Bakalım kimler bizimle hele vay. Bugün de kimsecikler yok ki ya. Ya. Yani hiç kimsecikler yok biliyor musun? Hayat tuz pembe sanki ya. Hele vay vay vay. Le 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 lüm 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 canım lüm canım. İki dakika oldu kimsecikler yok. Millet yatıyor mu? Uyuyor mu? Ne oluyor lan bu millete? Hele vay vay. Evet. Üç dakika oldu kimsecikler yok. Dört dakika oldu. Hala kimse yok. Hala yok. Bu ne şanssızlık. Bu ne perhiz. Hele vay vay vay. Aha aha aha. Aha aha aha. Hele vay vay. Le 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 canım le gülüm le gülüm. Seviyorsun Ahmet'im, aleykümselam, ahlem sehlem, keyf hal? Ali Kula. Ali Kula. Ali Bey hoş geldiniz kanalımıza. Ali Bey nasılsınız? İyi misiniz? Ahlem sehlem. Selamun aleyküm ve aleykümselam ve rahmetullah berekatuhu. Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey. Tabii. İnsanın Arapçası olması da güzel bir şey. Ronaldo. Vay Ronaldo kardeşime bak maşallah. Yani ya sen Ronaldo'ya un çekersin be değerli kardeşim ya. Ronaldo kim ya? Sen varsın ya. Ya senin için hayat güzel başlıyor Ronaldo kardeşime bak. Yani onlar eskidi. Sen yenisin. Sen daha gençsin Ronaldo. Başka başka başka. <laughs> Vay Ronaldo vay. Ronaldo. Evet, Maradona'yı bekliyoruz. Ronaldo geldi. Maradona nerede kaldı? Hadi bakalım. Ha, eskiden bizim Prekazi vardı, Hacı vardı. Güzel insanlar vardı ama şu anda yoklar ya. Yani o yüzden vay aleykümselam. Bozkurt maşallah. Ya seni kurt kurt gibi görüyorum Bozkurt. Maşallah maşallah. Ne demişler? Bozkurt'un en yüksek tepelerde sesin duyulsun dünyaya, cihani aleme. Eyvallah. Vay Ronaldo tekrar bir başlangıç yaptı. Eyvallah ciğerim benim. Nasılsınız? Eyvah eyvah Ronaldo ve Bozkurt. Evet, iki kardeşimiz bizimle yazışıyor, bakalım hele. Ronaldo ile Bozkurt. Az. Yani kayar mı be? Yine yamuk oldu be. Neyse gençler üzülmeyin. Biri, biri dağlarda ceylan avlar. Biri de sahalarda top avlar. Bakalım hele hanginizde ce- ikinizde güzel cevheri vardır. Evet.
Bazen hata oluyor arkadaşlar. Hata olduğu zaman Esra Dinç A K M'de. Tamam efendim. A K M'de hemen buluşuyoruz. Tamam tamam tamam. Üzülmeyin. Birazdan bu ürünler hepsi A K M'ye gelecek. Sıkıntı yok. Siz üzülmeyin. Rahatınıza bakın. Ve onu kulaklıkla dinlesen olmaz mı Kemal abi?
He?
Kulaklıkla dinlesen olmaz mı?
Ver o zaman kulak.
Bozkurtçum nasıl gidiyor?
Ver.
He?
Kulaklığı ver.
Nerede ki?
He?
Nerede ki sen kulaklığı?
Nerede?
Nerede ki?
Neyse tamam ben dinlerim. Tamam burada durdu burada.
Yani senin sesin birden, senin sesin benim sesime karıştığı zaman bir iş yapamıyorum ya, iş yapamıyorum ya. Dün bu şekilde işte hani görüşmeler bu şekilde. Bir baktım Yusuf, Yusuf gizliden yanıma geldi. Dedi ki amca dedi bak dedi, bunlar birbirine yazı yazıyorlar. Yazarlar yeğenim. Bunlar bu hayattır. Hayat devam eder böyle. Vay Ronaldo. Hey maşallah. O, o süngerden sana bir baskı yapacağım ya. Sıkıntı yok. Sana o, o türlü bir baskı yapar gönderirim sen Ronaldo. Sen üzülme. O bizim baskı kalıplarımız duruyor mu? Şöyle Ronaldo'ya güzel bir... Ya Ronaldo altı G bir araya gelen bir B, B'nin ilk sürücü Allah ve yorumlarda yayın ve halka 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 devam ettirelim. Evet bak Ronaldo aynen doğru söylüyorsun. Yani yani sana katılıyorum Ronaldo ya. Gerçi gerçi Ronaldo güzeldir ya. Messi iyi değil, Messi de fena değildi ama futbolcu olarak Ronaldo'yu daha çok seviyorduk. Çünkü o o Ronaldo güzeldi. Altın ayakkabısını Filistin'e bağışlamıştı. Ben hiç unutmam. Öyle hani e, bir de Kular reklamını atmıştı böyle yerine su çıkartmıştı. Aziz milletimizin böyle güzel gününü hoş etmişti. Evet. Evet. Başka kimler bizimle? Maksat yani internetin gitsin, başka bir şey yok yani. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Yaşam ve insanlar demektir. Ha, aferin ya. Ya biz okul okumadığımız için canım kardeşim fazla bilgiye sahip değiliz ki ya. Bu yeni nesil güzel ders veriyor insanlara biliyor musun?
Yani bu yeni nesil gerçekten güzel şeyler biliyor. Yani öğretmenler de güzel şeyler öğretiyor. Şu andaki birinci sınıfa giden demek ki bizim zamanımızda beşinci sınıfa gidiyormuş gibi gözüküyor. Bir de akıllı telefon, bilgisayar, laptop, laptop her şey var ya. O yüzden yani daha çok hani altıncı nesil diyoruz ya. Onlar herhalde böyle giderse onuncu nesil olacak. Neslini yükseltiyor. Zaten moralimiz sıfır. Evet. Ronaldo yüz doksan altı. Yine yoruma bir yorum ekledi. Yine bir bilgi küpü. Ronaldo yine bir rakam attı ortaya. Bakalım Ronaldo bize yine neyle aydınlatacak? Bilgisiyle bizi adeta güneş ışığı gibi parlatıyor Ronaldo. Bakalım yüz doksan altı neye açılımdır? Hadi canımın içi. Bir açıklama yap da insanlar görsün, duysun ya. Sendeki o zeka, o cevheri. Eşofmancı Şevket Hoca gibi. Hocam diyor. <laughs> Aydınlatın. Evet, başka kimler bizimle? Neyse Ronaldo, birazdan İstanbul kanalı açacağım. Hani seni seni orada da beklerim. O İstanbul kanalı da bir, bir hareketlik olsun çünkü o olmazsa olmazlardan. Ahmet'imi bir arayayım. Ahmet Bey bir kere girsin, o da orada sistem ayarlasın. Başka türlü olmuyor. Evet. Değerli kardeşlerim, burada canlı yayını sonlandırıyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bizimle olduğu için şükranlarımı iletiyorum sizlere. Ronaldo, hadi görüşürüz. Değerli kardeşim benim. Allah zihin açıklığı versin. Yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim Ronaldo. Hadi be, yeter ya aman. Bir